Mustafa Erkin Koray, yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk bir tarihinde İstanbul'da doğdu ve yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde aramızdan ayrıldı. Türk müziğinin en önemli isimlerinden biri olarak kabul edilen Koray, kendine özgü tarzı, yenilikçi müzik anlayışı ve özgün eserleriyle Anadolu rock, psychedelic rock ve hard rock türlerinde unutulmaz bir iz bıraktı. Küçük yaşlarda piyano eğitimi alan Koray, bin dokuz yüz altmışların başında gitar çalmaya başladı ve amatör müzik gruplarında yer aldı. bin dokuz yüz altmış iki yılında ilk kırk beşliğini kaydeden Koray, askerlik dönüşü Almanya'ya giderek müzikal ufkunu genişletti. bin dokuz yüz altmış yedide Türkiye'ye dönüşünde Kızları da Alın Askere ve Aşk Oyunu adlı kırk beşlikleriyle büyük bir çıkış yakaladı. bin dokuz yüz altmış sekizde Altın Mikrofon yarışmasında dördüncü olan Koray, Meçhul ve Çiçek Dağı şarkılarıyla geniş kitleler tarafından tanındı. bin dokuz yüz altmış dokuzda kurduğu Yeraltı Dörtlüsü ile Türkiye'de underground müziğin öncülerinden oldu. Bu grupla birlikte Sana Bir Şeyler Olmuş, Gel Bak Ne Söyleyeceğim ve Meçhul ve gibi psychedelic rock eserler verdi. bin dokuz yüz yetmiş birde John Lennon ile tanışan Koray, Avrupa'da da müzik yapmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Mesafeler ve Silinmeyen Hatıralar kırk beşliklerini yayınladı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Şaşkın, Krallar ve Fesupanallah gibi hit şarkılara imza attı. bin dokuz yüz yetmiş beşte ilk uzun çaları Elektronik Türküleri yayınlayan Koray, bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında Avrupa'da ve Türkiye'de müzik yapmaya devam etti. bin dokuz yüz seksen ikide Benden Sana ve bin dokuz yüz seksen üçte İlla Ki albümlerini yayınladı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Çöpçüler ile büyük bir çıkış yakalayan Koray, bu dönemde Ceylan albümünü de çıkardı. bin dokuz yüz seksenler ve bin dokuz yüz doksanlar boyunca Gaddar, Çukulatam Benim, Hay Yam Yam ve Tamam Artık gibi albümler yayınlayan Koray, bin dokuz yüz doksan altıda Gün Ola Harman Ola ve bin dokuz yüz doksan dokuzda Devlerin Nefesi albümleriyle müzikseverlerle buluştu. iki binli yıllarda da aktif müzik yapmaya devam eden Koray, iki bin yirmi üç yılında Kanada'da hayatını kaybetti. Anadolu rock, psychedelic rock ve hard rock türlerinde özgün eserler vermiştir. Doğu ve Batı müziklerini harmanlayarak Türk müziğine yeni bir soluk getirmiştir. Elektrik gitarı ve elektro bağlamayı Türk müziğine kazandırmıştır. Uzun saçları ve özgün tarzıyla rock müziğin Türkiye'de kabul görmesine katkıda bulunmuştur. Kızları da Alın Askere, Fesupanallah, Şaşkın, Krallar ve Hayat Katarı gibi birçok hit şarkıya imza atmıştır. Erkin Koray, Türk müziğinin en önemli isimlerinden biri olarak kabul edilir. Kendisi Anadolu rock müziğinin öncülerinden biri olarak görülür ve birçok müzisyen tarafından ilham kaynağı olarak görülmektedir. Koray'ın eserleri günümüzde de dinlenmeye ve sevilmeye devam etmektedir.